Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün 11. sınıf TYT konusu olan polinomlar konusunu işleyeceğiz. Polinom kavramıyla başlıyoruz. Px, an, x üzeri n, an eksi 1, x üzeri n eksi 1 şeklinde biçimindeki fonksiyona polinom diyoruz. Bir ifadenin polinom olabilmesi için x'in kuvvetlerinin arkadaşlar doğal sayı olması gerekiyor. Bana bir rx polinomu vermiş. Polinomun katsayılarını, baş katsayısının derecesini, terimini ve sabit terimini istiyor. Polinomun katsayıları arkadaşlar değişkenlerin önündeki sayılardır. Kim? Kök 5, eksi 3 ve değişkeni olmayan x üzeri 0 barındıran kimdir? 7'dir. Baş katsayısı en büyük derecenin katsayısıdır. Kök 5'tir. Derecesi değişkeni en yüksek olandır. 3'tür. Terimlerini tek tek yazmamızı istiyor. Kök 5 x küp eksi 3x 7'dir arkadaşlar. Sabit terimini istiyor. X üzeri 0 olan terimi istiyor yani. O da 7'dir. Kimler polinom değildir? Arkadaşlar kök x yani tepesi kesirli sayı, x'in tepesi kesirli sayı olan ifadeler polinom değildir. Ayrıca x üzeri eksi 1, x üzeri eksi 2 tarzı ifadeler polinom değildir. Yani benim polinomumda x'in kuvvetlerinin doğal sayı olması gerekiyor. Px polinomu vermiş. Bu ifadenin polinom olduğunu söylüyor. N'in alabileceği değerleri soruyor. Arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Bu ifadenin polinom olabilmesi için x'in tepelerinin doğal sayı olması lazım. Yani 5 eksi n'in sıfırdan büyük eşit. Aynı şekilde n eksi 1'in sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. O zaman 5 büyük eşittir kimden arkadaşlar? N'den. Aynı şekilde n de 1'den büyüktür. Alabileceği değerler 1, 2, 3, 4 ve 5'tir. 5 adettir yani. Cevap nedir? Bursa'dır deriz. Gene bir px polinomu vermiş. Bu ifadenin polinom olduğunu söylüyor daha doğrusu. N'in kaç değeri olduğunu soruyor. Arkadaşlar x'in kuvvetlerine bakarız. 24 bölü n'in doğal sayı olması lazım. Sıfırdan büyük eşit. N bölü 6'nın sıfırdan büyük eşit olması lazım. N eksi 5'in de sıfırdan büyük eşit olması lazım. Dikkat edin, n'lerimiz 5'ten büyük olacak. Peki arkadaşlar n'lerimiz 5'ten büyükse 24'ün bölenleri 5'ten büyük kimler var?
6, 8, 12 ve 24 var. Bu n'ler aynı zamanda üçünü de sağlamak zorunda. O zaman n bölü 6'nın sıfırdan büyük olduğu zaman, yani tam sayı doğal sayı verebilmesi için n eşittir 6 sağlar, 12 ve 24 sağlar. Yalnız dikkat edin arkadaşlar, 6 burayı sıfırladığı için 6'yı n değeri olarak alamıyorum. Sağlayan iki değerim vardır. 12 ve 24 cevap Bursa'dır derim. Bu polinomun derecesini alabileceği en büyük değeri soruyor arkadaşlar. Ne demiştik? X değişkeninin tepesinin doğal sayı olması gerekiyor. Aynı şekilde a eksi 3'ün de sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. A'nın alabileceği en küçük değerin 3 olduğunu söylüyor. Dereceyi en büyük istiyorsa arkadaşlar 18'i 1'e bölmek isterim mantıken. Yani 18 olsun isterim. Peki buranın 1 olabilmesi için A'nın alabileceği değer 3'tür. Sağlıyor mu ifadede? Sağlıyor. A 3'ten büyük sayılardan oluşuyordu. Büyük ve eşit sayılardan. O zaman ben A'yı 3 alırsam arkadaşlar yerine yazdığımda 18 bölü 1'den en büyük derece olarak elime ne gelir? 18 gelir derim. Sabit polinom ve sıfır polinomu. Sabit polinomu x olmayan polinomdur arkadaşlar. C sabiti var gördüğünüz gibi. Sıfır polinomda sadece sıfır olacak. Bütün elemanları olmayacak demektir. Hemen sorumuza bakalım. Px ve Qx polinomları vermiş bize. Px'in sabit polinom, Qx'in de sıfır polinom olduğunu söylüyor. MNKP'nin toplamını soruyor. Sabit polinom ise x'lerin olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani m artı 2 sıfıra eşit, m eşittir eksi 2, n eksi 4 sıfıra eşit, n eşittir kaç olacak? 4 olacak. Aynı şekilde aşağıya bakıyorum. Bu polinom sıfır polinom ise hiçbir teriminin olmaması gerekiyor. Yani k eksi 5 sıfıra eşit, k'nın 5'e eşit olması gerekiyor. P artı 1 sıfıra eşit, P'nin de eksi 1 olması gerekiyor. Bizden hepsinin toplamını istiyor. Hepsini topladığımız zaman cevap bize 6 gelir. İki polinomun eşitliğindeyim. İki polinomun birbirine eşit olabilmesi için kuvvetleri aynı olan ifadelerin katsayılarının eşit olması lazım. Hemen örneğimize bakalım. İki tane polinom vermiş ve birbirine eşit olduğunu söylüyor. Kuvvetleri aynı olanların katsayıları eşit olacak o zaman. 2m eksi 4x üzeri 4 var. 6 tane x üzeri 4 var. O zaman 2m eksi 4 kime eşit olacak? 6'ya eşit olacak. 2m bize 10 gelecek. M kime eşit olacak? 5'e eşit olacak. M'i bulduk.
3x kare var, p eksi 1x kare var. O zaman p eksi 1 3'e eşit olacak. P bize buradan 4 gelecek. X'li terim var, x'li terim yok. Dikkat ederseniz eksi n artı 3 0'a eşit olacak. Yani n artı 3 sıfırdır. N'de kim olacak? Eksi 3 olacak. Ve en son k artı 2'nin 6'ya eşit olduğunu söylüyor. K artı 2 eşittir 6 ise k da bize buradan kim gelecek? 4 gelecek. Hepsinin toplamını istiyor. İfadelerin hepsini topladığımızda toplam bize 10 gelir. Eşitliğin vermiş bize a eksi b farkını istiyor. Payda eşitleyeceğiz. Nasıl? Burayı x artı 2 ile, pardon, burayı x eksi 2 ile eksi 2 var. Burayı da x artı 1 ile. Eşitlediğimiz zaman herkesin paydaları aynı olmuş olacak. Yani şuraya eksi yazdığımızda. Sol taraftaki ile sağ taraftakinin paydası aynı olacak. Ve bir daha paydaları kullanmayacağız. Yani 3x eşit olacak ax eksi 2a'ya bx artı b'ye. Peki şuna bakacağım. Karşıda eksi terim kim var? A artı b kime eşit olmak zorunda? 3'e eşit olmak zorunda. Sabit sayı var mı? Yok. Olmadığı için eksi 2a ile b'nin toplamının 0'a eşit olması lazım. Buradan bana b 2a'ya eşit gelir ve gidip b gördüğüm yere 2a yazarsam 3a'nın 3, a'nın 1 olduğunu bulurum. A1 ise yerine yazdığımda b 2 gelir. Bana a eksi b'yi istiyor. 1 eksi 2'den cevap kimdir? Eksi 1'dir derim. Gene eşitlik vermiş. A eksi B farkı kaçtır diyor. Gençler x kare eksi x eksi 2'nin çarpanlara ayrılmış hali x artı 1 ve x eksi 2'dir. Yapmanız gereken işlem şu. İkisinin de paydasını eşitleyeceksiniz. Eşitlediğiniz an paydalar gidecek. Yani elinizde 2x eksi 3 kalacak. Ve dikkat edin kime eşit? Ax eksi 2a artı bx artı b'ye eşit olacak. X'lerin katsayısı a artı b. Karşıda kime eşit? 2'ye. Eksi 2 artı b de kime eşit? Eksi 3'e. Buradan iki bilinmeyenli denklem yapacağız. Aşağıya eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığım zaman 3a 5'e eşit oluyor. A 5 bölü 3 oluyor. Gidip istediğim bir denklemde yerine yazdığım zaman b'nin 1 bölü 3 olduğunu görüyorum. İkisinin farkını soruyor. 5 bölü 3'ten 1 bölü 3 çıkartırsam cevap 4 bölü 3 gelir diyorum.
Gene ifadeyi vermiş. A artı B artı C'yi istiyor. Arkadaşlar payda eşitleyeceğiz. Burayı x eksi 1 ile çarpıyorum. Burayı da x kare artı 1 ile çarpıyorum. Çarptıktan sonra paydalar gidecek. Yani 3x kare eksi 2 eşittir diyeceğim. Ax kare artı bx eksi ax eksi b olacak. Burada da cx kare artı c olacak. Düzenlediğim zaman a artı c'nin toplamı karşıda 3'e eşit x karenin katsayısı. X'lere bakıyorum. Bx eksi ax yani b eksi a 0'a eşitmiş. Sabit kim? Eksi b artı c. Eksi b artı c de kime eşitmiş? Karşıdaki sabit sayı eksi 2. Düzenlediğimizde a'nın b'ye eşit olduğunu görüyorum ve gidiyorum bir denklemde a gördüğüm yere b yazıyorum. B artı c 3'müş. Aşağıda da eksi b artı c'nin eksi 2 olduğunu söylüyor. Taraf tarafa topladığımda 2c1 c 1 bölü 2 geliyor. C 1 bölü 2 geldiği için gidip bir denklemde yerine yazdığımda b 5 bölü 2 geliyor. Aynı şekilde a ve b birbirine eşit olduğu için a da 5 bölü 2 geliyor. Bana bu üçünün toplamını istiyor. Cevap 11 bölü 2'dir derim. Polinomda değer bulma. Değer bulurken şuna dikkat edeceğiz. X gördüğün yere 2 yazmamızı söylüyor. Gidip yazalım. 2 yazarsam 2'nin kübü çarpı 2'den 16 yapar. 2'yi yazdım. 3 ile çarptığımda 12 yapar. 2'yi yazdım. 10 artı 1'den cevap bize ne gelir? 15 gelir diyoruz. Yani x gördüğün yere 2 yaz, eksi 2 yaz, a yaz, x artı 1 yaz diyor bize. Şimdi eksi 2'yi yazalım. Eksi 2 yazdığımız zaman eksi 16 geliyor. Eksi 2'yi yazdığımız zaman eksi 12 geliyor. Eksi 2'yi yazdım. Eksi 10 geldi. Artı 1'i de koydum. Toplam bize eksi 37 geldi. Şimdi ne yapacağız? X gördüğümüz yere A yazmamızı istiyor. A yazdık. 2A küp. A yazdık. Eksi 3A kare artı 5A artı 1 geliyor. Şimdi kimi yazacağız? X artı 1'i yazıyorum. 2 tane x artı 1'in kübü var. Eksi 3 tane x artı 1'in karesi var. Artı 5 tane x artı 1 artı 1'dir diyeceğiz. Bize bir p polinomu vermiş 2x eksi 3. X kare eksi ax eksi 3 polinomunun diyor. P eksi 1'deki değerin 5 olduğunu söylüyor. A kaçtır diyor.
Arkadaşlar dikkat, burada x gördüğümüz yere eksi 1 yazmıyoruz. Burada direkt x polinomu olduğu için gittim yazdım. Ama burada 2x eksi 3, şuna bakacağım. İçerik hangi x değeri eksi 1 yapıyor? Yani 2x eksi 3'ü eksi 1 yapan x değerim kimdir? Kimmiş arkadaşlar? 1. O zaman ben her yere 1 yazdığım zaman p eksi 1 olacak. Cevap da 5'e eşit olacak. O zaman 1 yazdığım zaman 5 eşittir. Çünkü p eksi 1 geldi. 1 eksi a eksi 3 geliyor. Düzenlediğim zaman arkadaşlar bize ne geliyor? A'nın eksi 7 olduğu ortaya çıkıyor. Polinomlarda katsayılar toplamı ve sabit terim bulma. Katsayılar toplamında x gördüğün yere 1 yazarsın. Sabit terimde de x gördüğün yere 0 yazarsın. Polinomu vermiş. X gördüğümüz yere 1 yazarsak 3 eksi 5 artı 4'ten katsayılar toplamı 2 geliyor. Sabit terimini soruyor. X gördüğüm yere 0 yazarsam sabit terimi bize sabit sayı geliyor. 4 geliyor. Peki geldik buraya. Bu ifadeyi vermiş. Px artı 1 ile px artı 1'in biri katsayılar biri sabit terimini soruyor. Bu denklemin katsayılar toplamını bulabilmek için burada x gördüğüm yere 1'i yazıyorum. Bana diyorum ki kimi soruyor? P2'yi. Ben P2'yi elde etmek için bu denklemde x gördüğüm yere ne yazmalıyım? 3 yazmalıyım arkadaşlar. O zaman x yerine 3 yazarsam P2 ortaya çıkar. X yerine 3 yazdığım zaman yukarısı 54 geliyor. 3 yazdım. 15 geldi. Artı 7 geldi. Toplam bize buradan 76 geldi deriz. Sabit terimini soruyor. Bu sefer burada gene x gördüğüm yere 0 yazıyorum. P1'in kim olduğunu soruyor. P1'i bulabilmek için bu denklemde x gördüğüm yere 2 yazmalıyım. 2 yazarsam P1 denklemi elime geliyor. 2 yazdım arkadaşlar 16. 2 yazdım en üst denklemde dikkat edin 10 artı 7'den sabit terim bize buradan 33 geliyor. Px artı 1'in x eksi 1'in karesi artı x artı 2'nin kübü polinomunu vermiş. Bize aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Polinomun sabit terimi 9'dur diyor. Arkadaşlar sabit terimi bulabilmek için burada x gördüğümüz yere ne yazıyoruz? 0. Yani bize p eksi 1'in 9 olduğunu söylüyor. Buranın p eksi 1 olabilmesi için x gördüğümüz yere ne yazacağız? Eksi 2 yazacağız. Eksi 2 yazdığım zaman arkadaşlar bütün her yere eksi 2 yazıyorum. P eksi 1 9 geliyor, doğru. Katsayılar toplamı 9'dur diyor. Katsayılar toplamında 1 yazacağım.
1 yazdığım için gene p eksi 1'i soruyor bize. Arkadaşlar buranın eksi 1 olabilmesi için gene x gördüğüm yere eksi 2 yazarım. Katsayılar toplamı da 9'dur. Doğru. Px polinomun sabit terimi 9'dur diyor. Yani bana kimi soruyor? P0'ı soruyor. Buranın 0 olabilmesi için bu sefer x gördüğüm her yere eksi 1 yazıyorum. Arkadaşlar eksi 1 yazdığımda dikkat edersiniz. Eksi eksi 1'den eksi 2'nin karesinden 4. Eksi 1 artı 2'den 1, 1'in kübünden de 1 geldi. P0 5 geldi. O zaman yanlış cevabımız Ceyhan'mış diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.